Sevgili dostlar, aramızdan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Programımızda Çocuk ve Biz programında Hz. Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği Başkanı Profesör Doktor Naci Bor hocamız ve Genel Sekreteri Derneği'nin Genel Sekreteri Mustafa Özçelik hocamız da aramızdalar. Kendileriyle hem derneğin çalışmaları hakkında hem de hafta sonu yapılacak olan sempozyum hakkında sohbetimize devam ediyoruz. Sizlerden gelen telefonları da alacağız. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz, yayınımıza katılabilirsiniz. Şimdi hocam, derneğin çalışmalarından biraz bahsedersek neler yapıyorsunuz?
Evet. Efendim evvela Hazreti Resulullah'a yapılan bu tarizler hakkında bir girişimimiz var.
Evet.
Bu bugünlerde ön planda gelen projemiz. Ama ondan ibaret değil.
Evet.
Yapılan çok başka tarizler var ve İslami memleketlerde yaşayan halkımızın birçok ihtiyaçları var.
Evet. Evet.
Bu ihtiyaçların giderilmesi konusunda atılacak ilimle ilgili, müsbet ilimle ilgili ayrıca manevi ilimlerle İslamiyet'in de konusu olan şeyler var. Bunlar için faaliyet göstermeyi tercih ediyoruz şu anda.
Evet.
Dolayısıyla hem müsbet ilimleri batıdan Türkiye'ye tekrar intikal eden ilimler ki aslında onlar 13. 14. asırda yalnız Türklerin mülk ve çalışma alanıydılar.
Evet.
Hazreti Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra da gittikçe Türklerin katkıları ve Müslümanların katkıları azalmakla beraber gene de devam ettiler. Orada da bizim ecdadımızın çok büyük katkıları var. Mesela mimaride Mimar Sinan'ı hala geçmiş olan hiçbir mimar yok.
Yok değil mi hocam?
Demirle çalışmanın verdiği kolaylıkların yanında estetik güzelliği binaların Mimar Sinan'ın ulaştığı noktaya bugün gelinmiş dahi değildir.
Evet.
Dolayısıyla yapılacak çok işlerimiz var. Bunları bir insan olarak planlamamız yeterli değil. Bunlar cemiyetimizin öncelikle, sonra da İslam aleminin problemleridir. Dolayısıyla bu hususta bir şuur açıklığı meydana getirmek bizim ilk adımımız olacaktır.
Evet.
Şunu da söylemek mecburiyetindeyim ki telaffuz edilince anlaşılmayacak bir şey değil bu. Bugün o kadar bariz bir ihtiyaç var ecdadımızın bildiklerini bizim tekrar öğrenmemiz için.
Evet.
Bunun için bir Hazreti Resulullah'ı Tanıma ve Tanıtma Derneği olarak bir enstitü kurmak istiyoruz. Bu enstitünün ilk çalışmaları başlamıştır.
Bir. Tabii bu enstitü çok önemli bir şeydir ve biz gerek Sayın Genel Sekreterimiz gerek bu fakir bunu ne madden ne de başka yönlerden gerçekleştirebilecek güçte değiliz.
Çok önemli hocam. Enstitü çok önemli.
Ancak şunu yapabiliriz belki, buradan duyurursak gücü olanlar bize katılacaklardır ve bu başlamıştır.
Buradan da duyurmuş olalım. Evet.
İnanın kapımızı çalarak gözyaşları içinde gelerek bize ne olur beni de bu derneğe üye kabul edin diyen gençlerimiz var ve biz o gençlerle iftihar ediyoruz.
Çok güzel.
Memleketimizin ve bu projenin de istikbali onlarındır aslında. Biz bir başlangıç yapıyoruz ama sonbaharda meyveler hatta ancak yenilebilir.
Evet, evet. Evet.
Yenisi pek az gelir, bir dahaki bahara kalır işler.
Hocam bu arada gelecekle ilgili bir ufkunuzu, bir mefkurenizi anlatmış oldunuz aslında. Yani enstitü kurmak hayalimiz var diye. Bu çok güzel.
Hanımefendi, bunun planlarını çizmeye başladık bile.
Çok güzel.
Bir.
Evet.
İkincisi, bugün sizinle beraber yaptığımız toplantının bir özelliği var. O da ikinci defa Türk halkına bu gayenin tanıtılması olmuştur.
Evet. Evet.
Biz neden geri kaldık? Ben size söyleyeyim. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi Türkiye'de araştırma yapılmamasıdır. Ve ilim olarak bugüne kadar öğretilenler de kopyaydı.
Çok doğru.
Adeta tapınırcasına Batı'nın doğru dediği şeyleri kabul ettik. Onların birçoğu zaten yanlıştı. Zaten yanlıştı birçoğu. Temelinden yanlıştı birçoğu. Birçoğu da Müslümanlardan çalınmıştı. Bunların gerçek sahibine kavuşmaları zamanı gelmiştir.
Evet. Evet.
Bunu bizden önce hatta Avrupa'da çalışan Türk bilim adamları bilhassa ilim tarihini yazarken bunu gerçekleştirdiler. Ama bizim ilim adamlarımızın çoğunun hala bundan haberi yok.
Evet.
Bunları biz Türk halkına tanıtmak mecburiyetindeyiz. Bu bizim bir mükellefiyetimiz olmuş bir şey bunlar.
Evet.
Sonra da istikbal için beraber planlar yapacağız.
Evet.
İnşallah enstitümüz kurulursa biz bunları halka, gençlere, Allah ömür verirse bizim bu hususta teferruatlı planlarımız var.
Biz de sizin üyeniz oluruz inşallah. Öğrenciniz oluruz.
Çünkü bu fikirler kafamıza geldiğinden beri ne uykumuz var, ne istirahatimiz var.
Evet.
Bunu gerçekten
Ne kadar güzel. Böyle insanlara ihtiyaç var hocam davanın yürümesi için.
hanımefendi o kadar güzel bir istikbal ki Türkiye için.
Evet.
Ve şundan emin olun, Türkiye yine birinci safa gelecektir.
İnşallah. Hocam ben sizi dinlerken konuşmalarınızın arasında satırlarını okuduğum zaman ve sizin şahsınızda da şöyle bir şey okuyorum. Bir bilim adamı olarak çok böyle memleketimize hizmet etmiş bir kişisiniz ve Batı'yı da yakından gören, Batı'yı tanıyan bir insan gördüm karşımda ve Batı'nın eksiklerini gören, aynı zamanda da Batı'nın ilerleyişini gören ve bunu da Doğu medeniyetiyle birleştirip kendi ülkesine taşıma idealinde olan bir insan gördüm. Ne diyorsunuz?
Hanımefendi, bir ilave yapmama müsaade ederseniz sizden %100 anlaşmış olacağız. Batı'nın o kadar büyük eksiklikleri vardır ki, yalnız bir tanesini söyleyeyim. Osmanlı ordusu, Türkler daha önce İslam orduları girdikleri hiçbir memlekette katliam yapmadılar.
Evet.
Neden? Çünkü Hazreti Resulullah'ın emri vardı. Diyordu ki o komutanlara, girdiğiniz yerde yaşlılara, kadınlara ve çocuklara dokanmayacaksınız.
Evet.
Kimsenin hakkına tecavüz etmeyeceksiniz diyordu. Kanuni Sultan Süleyman'ın o fıkrası çok meşhurdur. Bildiğiniz gibi askerin biri geçtiği bağın içinden biraz üzüm toplamış ve onun parasını da bir keseye koyarak asmanın dalına bağlamış.
Evet.
Ertesi gün Kanuni Sultan Süleyman'ı o bağın sahibi ziyarete gelir ve ziyaret sebebini açıklarken de ben size teşekkür etmeye geldim. Sizin bir askeriniz benim bağımdan biraz üzüm aldı diye bir kese altın bırakmış oraya dediği zaman Kanuni Sultan Süleyman birdenbire bulun bana demiş o adamı. Bulmuşlar, getirmişler. Bir taraftan teşekkür eden bir bağ sahibi var. Öbür taraftan Kanuni Sultan Süleyman ve Kanuni lakabını almasını, hak etmesini daha doğrusu haklı gösteren bir sebep var. Sorduğu zaman bağın sahibi niye getirttiniz onu diye, bunu cezalandıracağım demiş kendisi. Ama neden o parasını ödedi?
Evet.
Yetmez. İzin de alması lazımdı sizden bağına girmeden evvel. Böyle bir zihniyetle gelmişti. Batı'da böyle düşünebilen bir tek insan çıkmış değildir asırlar boyunca. Bunu kapasiteleri almaz Batılıların. Efendim ben 12 sene kaldım Batı'da. Çok iyi insanlar var orada da.
Evet.
Ve büyük alimler var.
Ahlaklı, dürüst değil mi? Çalışkan.
Çalışkan, insanlık için çalışan çok, çok iyi insanlar var. Ama bu bir şeye benzer. Bir bilim adamının kullandığı aletle kendisi arasındaki münasebeti benzer.
Çok ilginç.
Kullandıkları alet bozuk.
Modası geçmiş. Hazreti İsa'ya da benim çok büyük hürmetim var.
Tabii ki o da bizim peygamberimiz.
Anasına da öyle. Bizim peygamberimiz. Ama onu takip edenler bu yollardan maalesef ayrıldılar ve yeryüzüyle ilgili konularda onlar dinin emirlerini alt üst ettiler.
Evet. Evet.
Hristiyanlığın aslı bugün yeryüzünde yoktur.
Evet.
Ama İslamiyet'te bir tek harf değişmemiştir Kur'an-ı Kerim'den.
Evet.
Efendim, şimdi bizim gayemiz ve milletimizle olan ilişkisinden bir iki cümleyle bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Doğru, bizim Türk olmamız ve bu anda da Türkiye'de zevk içinde yaşamamız dolayısıyla milletimize de bir mükellefiyet terettüp etti.
Evet.
Bu mükellefiyeti evvela gençlerden, sonra da safiyetini en iyi şekilde muhafaza etmiş olan vatandaşlarımızdan gördük.
Evet.
Bu projeyi duydukları zaman çok seviniyorlar.
Evet.
Bize yapmadıkları iltifat yok ki biz onları hak etmiyoruz. İnşallah bir gün hak etmemiz mümkün olur. Ve onlar çok zevk duyuyorlar. Biz de bunun bir köşesinden tutmak isteriz diyorlar.
Ne güzel.
Bu projeleri gerçekleştirmemiz ancak o çok anlayışlı, gerçek Müslüman ve hali vakti yerinde olan vatandaşlarımızın lütufları dolayısıyladır.
Evet. Zaten hali.
Ben isimlerini affedersiniz.
Buyurun.
Ben onların isimlerini burada sayamayacağım. İki sebepten dolayı pek çokturlar. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi, onlar çok mütevazı insanlardır. Birçoğu bizim ismimizi zikretmeyin, bazı yerlerde yaymayın falan diyorlar. Öyle bir arzuyla geliyorlar. Dolayısıyla ben vatandaşlarımla iftihar ediyorum.
Evet.
Ve onların yardımıyla ancak biz o günlere tekrar ulaşacağız.
İnşallah.
O günlere ilmin aydınlığıyla ulaşacağız.
İnşallah hocam.
Gayemiz budur tek kelimeyle.
Evet, evet. Çok güzel gidiyor sohbetimiz. Şimdi Mustafa Hocam, televizyonunu, radyosunu yeni açan dostlarımız için bu hafta sonu yapılacak olan sempozyumdan bir kere daha bahsedelim. Neden kadın ve aile diyelim sonra da?
Evet, Allah razı olsun. Demin arz etmiştim ama tekrarlayayım.
Evet.
Gerçekten şu anda bütün dünyada en çok sıkıntıları çeken kadın ve ailenin arzu edilen şekilde eğitilmemesi yatıyor.
Evet.
Bizim özellikle dikkatimizi çeken son Senelerde kadınların harp bölgelerindeki çığlıkları, oradaki gerçekten duygulu durumları, insana yakışmayan halleri, ülkemizde de çok çeşitli aile durumunun bulunduğu, doğudaki aile, batıdaki ailenin durumunun mukayese edilmesi, gerçek ve evet bir uçurumun, evet, evet
Hı hı. Evet, aralarında uçurumun olması değil mi? Şehirdekilerle köydekiler arasında yaşam standartı açısından.
açısından da öyle, kültür bakımından da öyle, eğitim bakımından da öyle.
Evet.
Hala cehaletin olduğu bölgeler vardır. Sadece bizim ülkemizde değil, birçok ülkelerde hala cehalet devri yaşanıyor maalesef.
Evet.
Bu yüzden aile toplumun temelidir.
Evet.
Eğer aile düzgün olursa bir ülke düzelir, bir memleket düzelir ve dünya düzelir.
Hı hı. Evet.
Bu bakımdan aileyi seçtik.
Hı hı.
Ve tabii bu çeşitli konularda ele alındı. Aşağı yukarı 24 tane şeyimiz, 24 ayrı tebliğ sunmak suretiyle.
Konuları genel olarak hatırınızda mı? Yani neler var? Hangi konular var?
Konuların ekseriyeti yabancı dille gelen konular vardır. Daha çok Doğu ve Batı arasındaki aile yaşamı bakımında arasındaki uçurum söz konusu oluyor.
Evet.
Anne baba ilişkileri, anne baba çocuk ilişkileri söz konusu oluyor. Kur'an'da aile mefhumu söz konusu. Tabii bununla beraber hem toplumun hem ailenin mutluluğu konu ediliyor. Nasıl mutlu olur?
Evet.
Nasıl bir mutlu aileye ulaşabiliriz? Bunlar bilimsel bir şekilde inceleniyor.
Evet, biz de aileyle ilgilenen kişiler olarak ve aileyle, çocukla, toplumumuzla ilgili program yapan kişiler olarak doğrusu bu sempozyuma ilgisiz kalmamız mümkün olamazdı.
Hı hı.
Sempozyumumuzun da burada davetiyesi var. Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği'nin sevgili dostlar. Ankara'daki dostlarımız için yerini de söyleyelim.
Evet.
Hocam saatini de söyleyelim.
Evet, Ankara'da Kocatepe Kültür Merkezi'nde Cumartesi günü, yani 16 Mayıs 2009 saat 9'da programımız başlayacak.
Katılmak isteyenler için. Evet.
Saat 10'a kadar protokol konuşmaları, ilk giriş yapılacak.
Evet.
Saat 10'dan sonra da 12'den sonra da ilk toplantımız 10.30'da başlayacak.
Evet.
Programı ben size takdim ettim.
Evet.
Orada ilk oturum başlayacak. Ondan sonraki oturumlar devam edecek.
Evet.
4 oturum şeklinde yapılacak.
Hı hı.
Son olarak da bu oturumun değerlendirmesi yapılacak.
Evet.
Bunlar tamamen profesör seviyesinde birçok dekan kimselerin de iştirak ettiği gayet bilimsel bir toplantı olacak.
Akademik kişiler. Evet. Evet. Konya'da da var aynı şekilde.
Aynı evet, Konya'daki yerimiz de Konevi Kültür Merkezi diye bir salonumuz var.
Konya'da yerini ve saatini de belirtelim. Evet. Hı hı.
Orada da yine pazar günü saat 9'da başlayacak.
Evet.
O günü akşamı saat 7'de bitecek.
Evet. Çok güzel.
Evet, yani saat 19'da bitecek.
Yani 2 gün dolu dolu bir program ilgilenenleri bekliyor. İlgisiz kalmayalım, katılalım.
Evet.
Gerçekten çok içerikli konular var. İslami temellerde kadın ve aileye genel bakış, Doğu ve Batı kültürünün Bosnalı kadın üzerine etkisi, Pakistanlı kadınların problemleri üzerine düşünceler, Kur'an'a göre ailenin sağlamlığı, Müslüman kadın ve küreselleşme, çocuk terbiyesinde annenin sorumluluğu gibi.
Evet.
Yani çok geniş bir alanda pek çok konuşma değerli katılımcıların da katkısıyla olacak.
Evet.
İnşallah bu sempozyuma dostlarımızın ilgisiz kalmamasını ve yakından takip etmelerini bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah gideriz. Naci Hocam, programımızın son dakikalarına geliyoruz.
Buyurun.
Son olarak neler söylersiniz? Şöyle kısaca toparlarsak.
Efendim, İslamiyet muhakkak ki Allah'ın insaniyete karşı en büyük lütfudur.
Evet.
Ve bu müsbet ilimlerle tam bir uyuşma halindedir.
Evet.
Ben bütün tahsil hayatımda ve ondan sonraki eğitim yahut da hocalık hayatımda bu açıdan baktım. Müsbet ilim dediğimiz şeylere, matematik, fizik, kimya, tıp vesaire.
Evet.
Dolayısıyla ikisinin arasında hiçbir zaman çelişki olmamıştır. Eğer birisi bir çelişki görüyorsa bunun sebebini kendisinin eksikliklerinde aramalıdır.
Evet.
Bu birincisi. İkincisi, ilim yolundan başka hiçbir yolla İslamiyet'in güzelliğine ulaşılamaz.
Evet. Ve anlatılamaz İslamiyet'in güzelliği, değil mi?
Anlatılamaz, imkanı yok. Evet, bunu Avrupalılar ve gerçekten ilim sahibi olmuş Batılılar şimdi çok güzel anlıyorlar ve adeta İslamiyet'e kapıdan değil de pencereden girercesine yahut da bacadan girercesine Müslüman oluyorlar.
İlimsiz anlatılamaz. Evet.
Evvela Müslüman oluyorlar, sonra bunun güzelliklerine ulaşıyorlar. Ama Müslümanlar bu ara Allah'a şükür bizim ırkımız Ana rahmine düşmeden önce bunun güzellikleriyle başlıyorlar hayata.
Evet, kıymetini bilirsek inşallah.
Bu bakımdan evet, bunların kıymetini bilmemiz lazım.
Evet.
Şimdi bize arz ettiğim gibi bir vazife görünüyor. Bu vazife bizler ilim yönünde ve halkı mümkün olduğu kadar bu konudan haberdar etmek suretiyle bir vazife düştü.
Evet. Evet.
Sizlerin de yardımınızla biz bu görevimize başlamış bulunuyoruz.
İnşallah.
Gece gündüz 4 sene geçti. Allah ne kadar ömür verdiyse bizim başka meşgalemiz yok yeryüzünde.
Evet. Çok doğru.
İnşallah halkın yardımıyla olacaktır bunlar.
Çok doğru.
Çünkü bütün güzellikler Türkiye'de halkın o en samimi, en gönülden gelen katkılarıyla olmuştur.
İnşallah halkımızın da katkısını bekliyoruz hocam.
Biliyorsunuz,
Ne yazık ki süremiz doldu.
doldu. Son bir cümle söyleyeyim.
Son cümle. Evet.
Benim aklıma hep Kurtuluş Savaşı'nda çocuğunun üstündeki battaniyeyi alarak bombaları örten anne gelir.
Evet, cephaneleri değil mi? Doğru.
Onların sayesinde kazanıldı harp.
Evet. Evet.
Bu da onunla kıyaslanabilecek bir mücadeledir. Başka bir şey değil.
Evet, direniş ruhunu.
Çünkü şunu herkesin bilmesini isterim ki İslamiyet'e hücum edenler hepsi dini açıdan bakarak ve Müslümanlığın bir gün onlara galebe edeceğini tekrar idrak ederek yapıyorlar bu işi.
Evet.
Biz ilim için ve Allah'ın emirleri için çalışıyoruz.
Evet.
İkisinin arasındaki farkı da inşallah herkes idrak eder.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok istifade ettik sohbetinizden.
Estağfurullah efendim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yine başka bir ortamda, başka bir vesileyle sizi yine ağırlamak isteriz. Değerli Mustafa Özçelik hocam, siz de
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
çok teşekkür ediyoruz yayınımıza geldiğiniz için.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Ve bizi özellikle Dost TV seyircileriyle karşı karşıya getirdiniz. Bizim derneğimizi onlarla tanıttığınız için biz de size teşekkür ederiz. Hepinizi davet ediyoruz.
İnşallah.
Cumartesi günü bekliyoruz.
Orada buluşmak üzere inşallah diyelim.
İnşallah.
Evet sevgili dostlar, en güzel söz Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerime ile programımızı bitirelim inşallah. Bismillah. Andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Onu hayatımıza örnek ve rehber alalım. Hoşçakalın.